Neslihan'ın Lezzet Durağı sayfasından herkese merhaba. Bugün sizlerle kabartma tozuyla poğaça nasıl yapılır onun tarifini paylaşacağım. Tamamen mayasız olan yumuşacık harika poğaçalarımız oldu. Muhakkak sizlerin denemesini tavsiye ediyorum. Öncelikle unumu bir kabıma alıyorum. Sırasıyla olacak şekilde sıvı yağ, suyumu, şekerimi, tuzumu, yumurta akımı, yoğurdumu ve kabartma tozlarımı ilave ederek hafif ele yapışan bir hamur elde edeceğim. Malzemeler kısmı bu videonun altına net yazılı olacaktır. Dilerseniz orayı da kontrol edebilirsiniz. Gerçekten çay demini alana kadar hemen pratik 5 dakikada hazırlayabileceğiniz harika bir tarif. Muhakkak sizler de deneyin derim. Bir gün muhakkak böyle bir tarif lazım olacaktır. Çat kapı gelen misafirlerimiz için özellikle. Bu şekilde yoğuruyorum hafif ele yapışana kadar. Daha sonra mandalinadan daha küçük parçalar alarak dilerseniz iç harçlı, dilerseniz sade olacak şekilde yapabilirsiniz. Ben kimisini peynirli yaptım, kimisini sade yaptım. Tamamen tercih meselesi. Hafif elinizde yapışacaktır. Eğer bundan rahatsız olursanız bir çay bardağı kadar sıvı yağ alarak elinizi hafif batırarak da şekillendirebilirsiniz. Ama benim için sorun yoktu. O yüzden böyle hızlı hızlı şekilde yapmaya çalıştım. Önceden ısıttığımız 180 derecelik fırına vereceğiz. Daha sonra ayırdığım yumurta sarımı ve bir çay kaşığı kadar pekmezimi ilave ederek poğaçalarımın üzerine sürüyorum. Önceden ısıttığım 180 derecelik fırında yaklaşık 30 ila 35 dakika arası kontrollü bir şekilde pişiriyoruz. Bu kadar basit ve pratik. Anlatması daha uzun sürdü. O şekilde söyleyebilirim size. Bu tarifimde sonuna kadar izlediyseniz beğenip kanalıma da abone değilseniz de abone olarak destek olursanız çok sevinirim. Bir sonraki tarifimde tekrar sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.